Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir günde yine sizlerle birlikte olduğum için şükrediyorum. Evet, bugün de ben bu güzel balık, ay ve yükseleni balık burcu olanı, güneş burcu, balık burcu olanı ve inanarak dinleyen bütün kardeşlerime gelsin. Onun için içmedim. Ramazan olduğu için içmeden kapattım. Güzel dileklerimizi dilemeden önce güzel kardeşlerim, lütfen yorumlarınız yapıcı olsun, dalga geçici olmasın. Ve abone, beğeni, yorum yapmayı da unutmayalım ki ne kadar güzel enerjilerimi, ne kadar kardeşlerime gönderirsem ben çok mutlu oluyorum. Birlikte büyüyeceğiz. Benim güzel uğurlarımı, enerjilerimi sizlerin hepinizin ne kadar kişiye ulaştırabilirsem ben çok gerçekten mutlu olacağım. Benim hiçbir şeyim yok yani, ne diyeyim, karım yok, şeyim yok. Ücretli biliyorsunuz ben bakmıyorum. Burada kendim gönüllü olarak bakıyorum. Hiçbir yerden ücret almıyorum. Evet, konuştu. <laughs> Yine çok konuştuk. Güzel niyetlerinizi edelim ve ona göre bakacağım. Evet. Şimdi güzel niyetlerimizi ediyoruz güzel kardeşlerim. Ve güzelce kaldırıyoruz. Balık, ay, güneş burcu, yükselen burcu balık olanlar için. Ve inanarak dinleyen, inanmak çok önemli güzel kardeşlerim. Biliyorsunuz ben her zaman diyorum, kahve, tarot, su falı, bakla, kurşun, bunlar da hiçbir zaman zaman mekan kavramı olmaz. Evet, açtım. Çok güzel, bakın aydınlıklar olmuş, güzellikler olmuş. Bakın görüyor musunuz nasıl şüküre kalkmışsınız ve üstünde gerçekten sizsiniz. Amacınızı elinize almışsınız, seviniyorsunuz, atınızın üstündesiniz güzel kardeşlerim. Yani yakında kalbinizden gerçekten bir dileğiniz neyse, dilekleriniz de olabilir. Her ne dilediyseniz bu sizin artık hanenize, çevrenize, yuvanıza bile gelmiş. Gelecek yani. Bekleyin, vakti saatiyle olacaktır inşallah. Görüyorsunuz sıkıntılar hepsi bir kenara atılmış. Aydınlıklar, yıldızlar. Ben size her zaman diyorum şu ışıkların, yıldızların açılması bunlar berekettir, hediyeleşmedir, güzelliktir, ferahlanmadır. Evet güzel kardeşlerim. Bakın şurada 5 rakamı ya dolar işareti ya 5 rakamı. Bakın görüyor musunuz? Ve önünde gülen bir insan var. 5 rakamı ile ilgili ya da dolar olabilir. Yani çalıştığınız şeyle ilgili kazanç kapılarınız açılacak. Bakın görüyor musunuz? Şurada da nasıl sevinçle elinize bir şeyler almışsınız, kaldırıyorsunuz.
Gerçekten sevinerek kaldırıyorsunuz. Sadece kafanızda bir şey var. Ailesel olaraktan çok kafanızda şey yapıyorsunuz, kuruyorsunuz, ediyorsunuz. Kurmanıza gerek yok güzel dostlarım. Bakın aydınlıklar üstünde sizleri bekliyor. Evet, şöyle bakalım, coşkuları görüyor musunuz? Bakın bunlar gülücükler, mutluluklar, hediyeleşmeler, güzel uğurlu günler demektir. En üstte siz diyorum ya şey yapmayın. Güzel, güzel kardeşlerim. Vesvese yapmayın, kuruntu yapmayın. Güzellikler görüyorsunuz. En üstte zafer sizin olacaktır. Ben burada rakamlar ve harfler gördüm. 2 rakamı, 9 rakamı, bakın rakamlar böyle sıra sıra geliyor. Ya rakamlarla ilgili, harflerle ilgili demek ki bir şeye teşebbüs edeceksiniz. Buna bakacaksınız. Bunlar sırayla önünüze dizilecek. Şurada F harfi, A harfi, onlar E harfi, isminizde soy isminizde olabilir, bir kurum da olabilir güzel kardeşlerim. Yani bir şey bekleyeceksiniz. Bunun sonunda gerçekten sevinerek kutlayacaksınız. Bakın görüyorsunuz birbirinize nasıl gidiyorsunuz. Şurada da siz yine burada atınızın üstünde şeylik yapıyorsunuz, kumanda ediyorsunuz. Dostlarınızla bir araya geleceksiniz. Ya bir şey kutlamak için yani bir amaç için gelinecek görüyorsunuz. Çünkü bak amacın üstünde herkes sevgiyle kucaklaşıyor. Güzel bir şey için birliktesiniz. Güzel artık neyse her şey olur. Düğün olur, eğlence olur, bir kutlama olur. Belki o okul bir yerden mezun olacaksınız ya da bir şey atama gelmiş olabilir. Ama bir şeyi dostlarınızla, sevdiklerinizle, çevrenizle birlikte kutladığınızı görüyorum güzel dostlarım. Evet. Bakalım görüyorsunuz bütün şeyler kafanızdaki şey taktığınız düşünceler artık hepsi tek tek beyazlamaya başlıyor. Artık iyilikler kötü düşünceleri artık güzelliğe getiriyor. Görüyorsunuz bakın. E, şurada da ne güzel tatlı bir bebek var, sürünmesi var. Hayal edip de bekleyen kardeşlerime güzel bebek haberleri gelecek. Anahtarı görüyor musunuz? Üste çıkmış, koskocaman çıkmış diyorum ya. Dilekleriniz bayağı güzel güzel, yani en yukarılara çıkıyor artık. Bakın anahtar gördünüz mü? Anahtar size uzatılacak. Ya yeni bir ev alacaksınız, araba olabilir, bir iş anahtarı olabilir, bir kutlama olacak sonuçta. Bakın anahtar ve altında 3 rakamı gibi geldi bana.
Evet, bakın burada görüyorsunuz bir bebek gelecek. Bu bebek çok kısmetli bir bebek olacak. Evet, hanenize uğurlarla gelecek. Belki sizin bebeğiniz olur, torununuz olabilir, kardeşiniz, yeğeniniz olabilir ama bu çok uğurlu bir bebek olacak. Aydınlıklar gelecek. Zaten aydınlıkları görüyor musunuz? Peş peşe birbirini kovalayacak. Zaten bir haber alınacak. O haberden sonra gerisi gelecek. Çok güzel, bakın ya, dostlarınızla birlikte ne kadar güzellikler bir araya geleceksiniz. Güzel diyorum ya, kutlamalar ve ne diyeyim, şunu bakın, iki kişinin epeyden küs olan kardeşlerim. Bakın sevdiğiniz kişi her kimse, arkadaşınız olur, sevgiliniz olur, eşiniz olur. Bakın burada bir sarılıyorlar ve bunu da bir kadın organize ediyor. Hani organize ediyor. Evet, dilim artık şu aralar artık dönmüyor, bilmiyorum. Nazardan mıdır nedir? Şu aralar anlayışınızı umuyorum. Evet güzel kardeşlerim, bakın yüklü yine deveniz geldi en tepelerde. Yani bir de kimileri de ne diyeyim, taşınma şeyindeler. İşini, evini ya da her ikisini de olabilir, taşıma şeyine başlayacaklar, yakında başlıyorlar da. Kimileri hem düşünüyor hem de kimileri de faaliyete geçecek. Ve gittiğiniz yerde de sizi güzel ne diyeyim, bereketlileriyle güzellikler karşılayacak. Bakın böyle gidiliyor ya, bakın sonrasında çok mutlu günler, güzel günler, aydınlıklı günler sizi bekleyecek. Burada yine ne diyeyim, yine 5 rakamı yine çıkmış, A harfi çıkmış. Yani çok güzel şeyler çıkmış. Şurada da birisi bir erkek suratı. Erkek suratı ne desem bir kabahat mi işlemiş ya da bir şey sıkıntı ediyor. Kendince sıkıntı ediyor, düşünüyor ya da şöyle bir şey, nasıl desem, bir şeyi bayağı dert ediyor, şey yapıyor ama etmesine gerek yok. Her şey düzene girecek. Hani şöyle olursa böyle mi olur, böyle olursa böyle, kafasını çok yoruyor diyeyim ben bunu. Etmesine gerek yok güzel kardeşim. Etmeyin. Çünkü peşinden ferahlama gelecek. Bir gözyaşıyla birlikte çok aydınlıklar gelecek. Dostlarınız, sevdikleriniz sizinle birlikte hep yanınızda, her zaman sizlerle birlikte. Zaten diyorum ya, aydınlığa, feraha çıkıyor. Siz kendi kendinizi boş boşuna şey yapmayın. Her şey diyorum ya, su akar yolunu bulur. Her şey düzene girer. Sakın kendinizi bu konuda sıkmayın, etmeyin, yani üzmeyin. Üzmeyin. Evet, şimdi tabağımıza geçelim güzel kardeşlerim.
Fincanımız güzel şeyler zaten görüyorsunuz. Tam ortasında da atınız çıktı. Üstünde de aynı şekilde dileğiniz, dilekleriniz her neyse artık olacak güzel kardeşlerim, oluşmaya başlamış. Kimilerinde oluşmaya başladı, kimilerinde de olacak. Evet, tabağımızı akıtalım. Bakın şu akan taraf her zaman diyorum daha çabuk olan taraf. Şu geri kalan tarafın biraz zamanı var. Bu da kişiye göre değişir. Yani birkaç ay olur, birkaç yıl olur. Diyorum ya, her şeyin bir vakti saati vardır. Kişilere göre de değişiyor. Sizin sıralamanıza da göre şöyle bir şey. Şimdi ben nasıl anlatayım? Şimdi mesela siz atıyorum balık ya da başka bir burçtasınız. Herkesin dili aynı anda olur mu kardeşlerim? Yani herkes istiyor ki aynı anda olsun, şey olsun. Herkesin bu inanarak dinleyince her zaman diyorum olacaktır. Şurada da bir şu aralar yakın yani girmeye başlamış para girişi var. Hem de iyi bir para alacaksınız. Bakın maaşı olabilir ya da bir ikramiye olabilir ya da bir kredi çektiniz, onun şeyi olabilir. Çünkü akan tarafta ve hızla geldiğine göre bu size ya girdi gelecek ya girecek hanenize. Evet, bakın hanenize ay doğuyor. Artık böyle aydınlıklar doğuyor ve ne desem sevdiklerinizle şu aralar bir araya çok gelip güzel, gerçekten güzellikler etrafınızda, insan seli görüyorsunuz. İnsan selleri nasıl? Bir araya geleceksiniz. Eğlenme, kutlama, bir fikirlerinizi herkes danışacak. Aile bireyleri bir araya gelecek. Gerçekten siz şurada dedim ya balık ya. Gerçekten bakın büyük bir balık. Evet, kısmetiniz büyük bir balık olacaksınız. Yani kısmetiniz hanenize gelecek, size gelinecek, size sunulacak. Şuradaki şeyde dur bakayım, okumaya çalışıyorum. Evet, güzel bir şey. Bakın A harfi, yani güzellikler gelecek. Bakın deve ile birlikte bakın kuş, haber, güzel bir şeyler olacak. Yani hanenizin tam üstünde güzel bir şeyler olacak, gelecek. Bekleyin. Bakın zaten diyorum ya artık her şey hızlandı. Ve karşınızda sizin eşiniz olur, sevdiğiniz olur ya da aile bireyiniz olur. El verilecek size. Size gerçekten el verilecek, size destek çıkılacak. Bakın el uzatılıyor. Sevdiklerinizle bir arada zaten görüyorsunuz aydınlıklar ve üstünde de yüklü bir miktar para zaten birikimi gelecek diyorum.
Zaten şurada görüyorsunuz ve bu para birikimi de yani bayağı dolup taşıyacak güzel arkadaşlarım, görüyorsunuz. Bakın bayağı iyi bir yüklü bir para gelecek. Gelsin, daha da gelsin. Belki maaşlarınız daha ikramiyeler olur. Belki bir şeyler olur. Gelsin güzel kardeşlerim. Miras da olabilir. Ya da hızlıca bir şey satılıp ya da diyorum ya, bir şeyden kar amaçlı da olabilir. Evet güzel kardeşlerim, bakın sevdikleriniz sizin için bir araya gelecekler. Evet, bir araya gelecekler. Sizinle birlikte bu güzel artık neyse sizinle birlikte kutlayacaklar. Size destek verecekler. Güzellikler olacak. Evet. Bakın hanenizin üstünde de siz ve aileniz gerçekten birlik beraberlik olacaksınız. Belki şimdiye kadar bu kadar birlik beraberlik yoktu. Ama artık destek, birlik, beraberlik gerçekten çok güzel olacak. Bakın aydınlıkla ileriye nasıl bakıyorsunuz, güçleniyorsunuz. Kısmetleriniz zaten var. Burada da dediğim gibi kısmetleriniz şaha kalkıyor. Bir de gerçekten belki bu kadar da beklemiyordunuz. Sürprizler olacak. Sürprizler gelecek. Güzellikler gelecek. Zaten ne diyeyim? Şimdiye kadar hani belki üzüldünüz, bekleyip de olmayan hani işleriniz vardı ya da dilekleriniz vardı. Artık bunların peş peşe olduğunu göreceksiniz. Artık üzülme zamanı değil, sevgi zamanı, mutluluk zamanı, güzellikler zamanı. Çok konuştum yine. Evet güzel dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalbinizden ne geçiyorsa Rabbim her şeyin en güzelinin, en iyisini sizlere versin istiyorum. Her şeyin en iyisi, bol güzellikler, her şey sizlere gelsin güzel dostlarım. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.